Birlikte evden kaçma oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü yorum geldi. Öyle bir yorumlar geldi ki arkadaşlar. Abi evet canavar sokabiliyorsun içeriye. Sonra bilgisayardan Ender 2002 yaz, sonra kenarda bir tane şey varmış arkadaşlar. Oradan bilgisayarı açıp şey yapacakmış arkadaşlar. Bir denemem lazım. Ben ablam deneyecek galiba. Ablam bir şey yapmış arkadaşlar. Bu arada ekrandan neden kötü geliyor? Bakın bak bir şeyler oluyor arkadaşlar bu oyunda. 4 2002. Arkadaşlar olmazsa inşallah olur ya. Olmazsa biz bittik arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu en kenardaki var ya, en kenardaki bir tane var. Ha, şimdi buna geliyoruz. Şöyle. Lat Pam. Böyle yazacağız arkadaşlar. Yeşil çıkarsa olacak demektir. Oldu arkadaşlar. Oldu. Arkadaşlar canavar geliyor. Hani canavar nerede? Annesini dışarı gönderelim.
Wait a minute.
Annesini dışarı gönderelim ya.
Where is the goalkeeper?
Annesini dışarı gönderelim. Annem hadi git. Git anne. Canavar yok mu?
Huh?
Anne canavar var. Anne canavar gelmiyor mu? Anne canavar arkanda. Aa arkadaşlar olmadı.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Çıkıt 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 diye sesler geliyor. Arkadaşlar kesinlikle canavar buraya doğru geliyor arkadaşlar.
I told him to study, but he didn't listen.
Biz buradan evden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu bayağı bir süremizi alacak. Biz canavarı görelim arkadaşlar. Direkt zaten videomuz o kadar olacak arkadaşlar.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Hadi tam canavarı bulmaya çalışacağım anne. Hadi bakalım. Çıkın geri girelim ya. Bu ne oğlum ya. Evet arkadaşlar girdik. Şimdi arkadaşlar burada olması lazım. Burada olması lazım canavarın. Aa orada. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar canavar orada.
Yes, yes, yes. Come on, come on.
Arkadaşlar canavar orada.
Clumsy.
Siyahı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada zoomlarla gösterebilirdim ama şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar orada. Kaçın. Yemin ediyorum.
Annem burada niye saklanıyor? Anne niye saklanıyorsun? Titriyor annem. Annem titriyor. Ne oldu? Ses duyuyor musunuz? Duyuyor musun sesi? Abi ne oldu? Biz de hemen şuradan eşyaları alalım arkadaşlar. Enayi bunlar, enayi, enayi, enayi. Şuradan şöyle açalım arkadaşlar. Her şeye bakmamız lazım. Her şey, her şey, her şey, her şey, her şey. Aa, tornavida burada. Arkadaşlar bu annemiz enayi bizim ya. Enayi bizim annemiz ya. Arkadaşlar hemen şuralara bakalım. Şu etlere de bakalım. Hemen. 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 Buralara bakalım arkadaşlar. Şuradan. Oh! Hadi hadi şunları da bitirelim. Hadi hadi hadi. Hadi şunları da bitirelim. Son kaldı. Son kaldı. Son kaldı. 8, 7, 6. Arkadaşlar azıcık sakinleşelim ya. Azıcık kendimi dinlendirdim arkadaşlar. Anne korkuyorsun değil mi hala? Annemin sesleri geliyor. Annemizin sesleri geliyor arkadaşlar. Aha, babamız geçti. Vallahi babamız geçti.
Stop right there!
Abi baba. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır. Her şeyimizi kaybetmeyiz inşallah. 1, 2. Babamız niye korkmuyor bizim ya? 1, 2, 3. Anam. Ah.
Gotcha!
Biz babamız niye korkmuyor arkadaşlar?
20 squats quickly!
Baba oradan canavar var. Annemiz korkuyor, babamız korkmuyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Annemiz hala bağırıyor. Arkadaşlar farkında mısınız?
15, 7,
Şuraları bir geçelim. 8, 9, 20.
20. Watch yourself. Behave well from now on.
Arkadaşlar şu canavar var. Babamız niye korkmuyor onu anlamıyorum arkadaşlar. Babamızın daha çok korkması lazım yani. Neden korkmadıysa. Benim kafam, beynim yandı. Yani beynim, kafam sıfır. Şu anda. Abi annem hala burada mı? Yok. Geçti mi her şey? İnşallah bitmiştir her şey ya. Oğlum, annemiz birden kafayı yedi. Babamız birden kafayı yemedi. Babamız zaten öyle.
Şunu alalım. Geri koyalım şunu yerine. Evet arkadaşlar. Buradan gidelim. Hemen hemen gitmemiz lazım. Şimdi buradan şöyle şuralara bakalım. Gelmişler. Hoş, babamız niye korkmuyor onu anlamıyorum ya. Babamızın da korkması lazım değil mi arkadaşlar?
I'm coming.
Bakın arkadaşlar, babamız korkmuyor bizim ya. Acaba canavar gitti mi?
Those rascals.
Ananı! Görmedi. Kur'an çarpsın görmedi. Gel beni al canavar. Ben lütfen şuradan annemiz görmezse. Canavar gel. Gel beni al, gel beni al, gel beni al canavar. Gel beni al. Gel beni al canavar. Gel beni al. Gel beni al. Bunu kardeşlerime göstermem lazım. Bakın bakın bakın. Bak bak bak. Evden kaçma oyununda arkadaşlar böyle bir canavar oluştu. Yani nasıl oldu oğlum? Ben nasıl yaptım bunu? Ben hemen bunu bir daha yapmam lazım. Arkadaşlar bir daha bir daha yazınca acaba oluyor mu ya? Şu annemizle babamız, ay, annemiz korkuyor ama babamız korkmuyor. Sus lan. Bu annemizle babamız duyacak ha. Arkadaşlar bakın, biz burada bekleyince canavar da bekliyor. Beklemeyince geliyor. Farkında mısınız? Bakın uzaklaşıyoruz. Gidiyor. Yakınlaşıyoruz, duruyor. Farkındayım. Şu anda canavar biz uzaklaştığımızda hareket ediyor. Neyse bu canavar bir gitsin. Arkadaşlar biz bu odunları bir yerleş... Oğlum o neydi? Az daha yakalamadım. Arkadaşlar biz bu odunları bir yerleştirelim. Sonra çöplerimizi takalım. Sonra arkadaşlar bunları yaptıktan sonra Allah izin verirse bu evden kaçacağız arkadaşlar. Bir şekilde kaçacağız. Anlamazsın değil mi?
Ne fark ediyor? Allah. Biz bunları geri takabilir miyiz? Neyse arkadaşlar, biz canavara bakmaya çalıştık. Canavarı da gördük. Siz abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.